Şimdi devamına geldik arkadaşlar. En son telefonu arayacaktık. Şimdi göstereceğim. Önce gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Futbol sahasına giriyoruz. Bu arada videolarımı beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ben sizin için, yoksa sizi küserim. Tam bu dolapta 100.000 abone ol. Yoksa YouTube'luğumu bırakırım. Arkadaşlar tamam, şimdi gidiyoruz. Gizli geçidi göstereceğim burada. Şu arkasında gizli geçit var. Paralar. Paralar burada. Burada bir şey var. Anlamadığım şekiller. Ama ya bu ne diye biliyorum. Anlamadım pek. Ben bilmiyordum oğlum. O zaman gidelim.
C'è la luna, mezza mare, mamma mia, me maritare.
Görüşürüz. Görüşürüz. Yarın için yapabiliriz. Görüşürüz. Öptüm. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Bay bay canlarım.
Ablam da.
Figlio mio, a cutterare, mamma.